Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ila yevmiddin. Safalar getirdiniz, hoş geldiniz. Gecemiz mübarek olsun. Elimdeki kitap İmam Rabbani Hazretlerinin kitabı. Mektubat-ı Rabbani. İkinci bin yılın müceddidi, Müceddidi Elf-i Thani İmam Rabbani Hazretlerinin namını, hizmetini hepimiz biliriz, duymuşuzdur. Ama onun eserlerini pek bilmeyiz. Aslında Mektubat-ı Rabbani dışında öyle çok fazla hacimli eserleri yok. Bazı risaleleri var. Ama onun gayreti, hizmeti, maksadı, niyeti, ihlası işte bu mektuplardadır. İmam Rabbani Hazretleri Kuddise Sirruh Hint coğrafyasına ve çevresine altı bine yakın halife yetiştirip göndermiştir. Ve bu mektupları da sadece bir kişiye göndermemiş. Bir mektubu aynı zamanda birçok yere göndermiş. Ve bu eserin içinde altı yüz civarında mektup var. Gelin bu mektuplardan bir damla okuyalım. Şifa olsun kalbimize. Allah aşkı dışında her ne ki güzel de olsa öldürücü zehirdir, şeker yemek dahi olsa. Allah'ın hakkı Celle Celaluhu diğer tüm yaratılmışların hakkından önce gelir. Çünkü yaratılmışların haklarını yerine getirmek onun emrine sımsıkı sarılmakla olur. Yoksa onun hizmetini terk ederek onun dışındaki birinin hizmetiyle meşgul olmak kimin haddinedir?